Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti Kiraz Mevsimi dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve dizi döneminde aşk yaşadılar. Çiftimizin aşkı dizi bittikten sonra da devam etti. Biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel hayranları için birbirinden güzel ve özel kareleri her daim sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.